Herkese keyifli seyirler. Futbol Biz'e hoş geldiniz. Bugün Galatasaray'ın forvet oyuncularını sizler için mercek altına alacağız. Tabii Mbaye Diagne, Mostafa Mohamed ve Halil İbrahim Dervişoğlu. Bu oyuncuları Instat oyuncu izleme platformundan istatistikleriyle birlikte karşılaştıracağız. Bildiğiniz üzere Galatasaray gol yollarında sıkıntı çekiyor. Gol beklentisi X G'sine baktığımızda her zaman attığımız golden çok daha aşağıda. Örneğin geçen maçta Galatasaray'ın X G'si bir buçuk civarındaydı. Yani bir buçuk, bir ya da iki gol atması beklenirken Galatasaray maçı golsüz kapattı. Her ne kadar ilk yarı Galatasaray'ı çok beğenmesek de. Şöyle yapalım o zaman, hemen tactical pad'imize geçelim. Evet, e, dizilişi bu şekilde yaptım. E, dizilişle ilgili birkaç not da aldım. E, bir kere her şeyden önce e, bu diziliş çok esnek bir diziliş. İster istemez e, çift forvette çıkabiliyorsunuz ya da e, işte Halil'in orta sahaya gelip e, biraz daha Mustafa'nın arkasına girmesi, e, sol kanadı e, buraları ya da buraları karıştırmasıyla ya da e, Halil'in Kerem'le yapacağı değişim ya da Morutan'ın e, Kerem'le yapacağı değişim ya da Morutan'ın Halil'le yapacağı değişim. İster istemez e, önlem alınması zor bir e, takım haline getiriyor Galatasaray'ı. E, oyun içi rotasyon imkanı sağlıyor ve dediğim gibi e, yani forvet arkasında oynayan oyuncunun e, rakip tarafından e, ne şekilde olacağı, işte çift forvet mi oynuyor, forvet arkası mı oynuyor, marke edilmesi zor bir oyuncu zaten Halil İbrahim Dervişoğlu. E, ama tabii ki bu dizilişi de iyi korumak lazım. Topun arkasında iyi durmak lazım. Ben solda Kerem Aktürkoğlu, sağda Olimpiu Morutan'ı değerlendirdim ama tabii orada Olimpiu Morutan'ı değerlendirmemin en önemli özelliği hem merkez orta sahaya yardımcı oluyor topsuz oyunda, hem de Feghouli'den dinamizmi daha yüksek ve rejenerasyon süresi de çok daha az biliyorsunuz. Çünkü yirmi bir yirmi iki yaşında. Keza Halil, Mustafa, Kerem baktığımız zaman bu dörtlünün yaş ortalaması yirmi iki nokta beş. E, bu dörtlüyle sürekli çıkarak hem istikrar sağlanır hücum hattında hem de bir sonraki maça çok daha çabuk hazırlanırlar diye düşünüyorum. An itibariyle tabii geri dörtlüyü bozmadım ama Sacha Boey'nin iyileşmesi, işte orada rekabete Omar'ın girmesiyle Galatasaray'ın on biri bu şekilde olur diye düşünüyorum. Hem de Türkiye'deki maçlarda zaten Halil, Berkan ve Kerem'le üç yerli oyuncuyu da ister istemez karşılamış oluyorsunuz. E, tabii burada e, sıkıntı ne olabilir bu formasyonda? Sıkıntı şu olabilir. E, bir kere Berkan ve Cicaldau eğer Morutan yardımcı olmazsa merkez orta sahada sayısal olarak üstünlüğü rakip takıma verebilirler. E, Öyle bir durumda şu hareket yapılabilir. Oyuna aslında oyunun gidişine göre ya da A planında da bu değerlendirebilir sevgili dostlar. E, Halil yerine bir Taylan hamlesi yapılır. Taylan, Berkan ve önlerinde Cicaldau. Cicaldau bir e, forvet arkası oyuncu olarak değerlendirebilir. Bu pozisyonda çok oynadı. E, Craiova'da buraya gelmeden önce, Türkiye'ye gelmeden önce. E, bundan dolayı e, ben böyle düşünüyorum. Bu e, şu şu senaryoda merkez orta saha biraz daha güçlü bir önceki senaryoya göre ama bir önceki senaryoda da dediğimiz gibi e, forveti ikileyip orta sahayı beşleme şansınız oluyor sevgili dostlar. E, hem de bir önceki senaryo, yani Halil'in olduğu senaryo, Cicaldau'nun merkez orta sahada olduğu senaryo çok daha akışkan ama tabii orada da bir dezavantaj var. Cicaldau topsuz oyunda çok fazla efor sarf edecek ve e, o ceza sahası koşularını yapamayacak. Çünkü genelde e, birinci ve ikinci bölge, özellikle ikinci bölgede e, olmuş olacak diyelim. E, ve istiyorsanız e, bu on bir analizinden sonra yavaş yavaş e, Instat verilerine bakalım. Şöyle Instat verilerine baktığımızda sevgili dostlar, e, şu ana kadar Galatasaray'ın santraforlarının ne yaptığı ve bu milli takımlarda dahil, yani bu sezonun başından beri, bunun da altını çizmek istiyorum. E, ve e, e, bir de size söyleyeyim, bir in, Instat indeksi var. Birçok kritere göre verilen puantaj var. E, bu puantajda e, ortalama e, Halil İbrahim Dervişoğlu yüksek gözüküyor. E, ve e, oynadığı maç sayısı Mustafa Muhammed'in daha fazla. E, ama e, oynadığı süre olarak da maç genelinde Halil İbrahim Dervişoğlu e, maç başına ortalamayla altmış bir dakikada sahada kalıp e, o da tabii ilk on birin yüzde altmış sekizinde oynamış. E, ve genelde şöyle baktığımız zaman gol sayısı olarak tabii ki Mostafa Mohamed önde. Zaten dört golle içlerinde en çok gol atan oyuncu sevgili dostlar. Gol paslarında Halil İbrahim Dervişoğlu'nun bir üstünlüğü var ama çok az bir üstünlük. Şutlarda yine Mustafa Muhammed'le aynı şekilde ve isabetli şut oranı çok daha yüksek. Mbaye Diagne buradaki istatistiklerin hepsinde bu ikili oyuncunun, bu iki oyuncunun arkasında kalmış. E, tabii ki şöyle baktığımız zaman e, maç başına on beş pas yapmış Halil İbrahim Dervişoğlu ve e, kilit pasta sıfır otuz yedi çok yüksek. Bu yüzden işte Halil Dervişoğlu Mustafa Muhammed'in arkasında oynamalı. Ama tabii Mustafa Muhammed'in de bağlantı oyununda verim vermesi lazım. E, isabetli ortalarda yine Halil İbrahim Dervişoğlu'nun üstünlüğü var. E, top kaybında aslında e, Burada da Halil için bir altını çizmek lazım. Çok daha top kaybet, kaybolmuş ama genelde rizikolu bölgeye oynadığı için gördüğünüz üzere altı top kaybı var Halil İbrahim Dervişoğlu'nun. Rakip ceza saha, rakip sahada geri kazanılan toplarda ve geri kazanılan toplarda Halil İbrahim Dervişoğlu'nun Mustafa Muhammed'e karşı ya da Mbaye Diagne'ye karşı üstünlüğü var. İşte orta saha özelliği buradan geliyor. Zaten Sparta Rotterdam'dayken Halil İbrahim Dervişoğlu sevgili dostlar kanatta oynuyordu ve oradaki performansıyla İngiltere'nin yolunu tuttu. Gol beklentisinde de Mustafa Muhammed'in üstünlüğü olduğunu ikili mücadelede aslında şaşırsınız ama Halil Dervişoğlu Mustafa'yı da Mbaye Diagne'yi de geçmiş. Hücumda ikili mücadelelerde keza aynı. Tabii ki havadan hamlelerde her ne kadar biz etkili kullanamasak da Mısır'da e, kafa golü atıyor ve havadan müdahalelerde, havadan hamlelerde Mustafa Muhammed'in üstünlüğü var. Çok iyi bir zıplama ve kafa vurma yeteneği var. Driplinglerde de e, ve pas arası işte sahipsiz top kazanma. Burada da e, görüyoruz ki Mbaye Diagne birçok istatistikte geride kalmış. Zaten oyun içi istikrarı olmayan bir oyuncu Mbaye Diagne. Bunu biliyoruz. E, ama e, Mbaye Diagne kesinlikle bir silahtır. E, niçin? Şundan dolayı. Şimdi Tactical Pad'e geri dönersek e, böyle başlanan örneğin e, nasıl yapmıştık kadroyu ilk olarak? Şöyle onu tekrardan yapalım. Evet. E, Taylan'ı böyle kenarda bırakıp Çıkıldağ'ın yanına Berkan ve Halil İbrahim Dervişoğlu'nu Mustafa Muhammed'in yanına çekmiştik. E, böyle başlayan bir on birde daha sonra yapılabilecek iki hamle söyledik. Bunlardan birincisi neydi? E, Halil yerine eğer Halil oyundan düşerse ya da Morutan yerine de olabilir. Taylan Antalyalı koyup e, Halil'i so- Halil'i sağa atabilirsin. E, ama e, burada düşen, özellikle fiziksel olarak e, sıkıntıya giren rakip karşısında da yapabileceğin hamle Taylan hamlesiyle e, Taylan Antalyalı'yı e, Halil'in yerine alıp şöyle bir hamle de yapabilirsiniz. Çıkıldağ'ı böyle yapıp ondan sonra Mustafa'da eğer bir düşüş varsa ya da e, işte oyun içi istikrar bozulduysa Mbaye Diagne'yi bu şekilde e, kullanabilirsin. E, ama tabii ki Mbaye Diagne olduğu zaman kanatların Mbaye Diagne'yi yerden e, işte e, altın alan dediğimiz golden zone'a e, sert, e, aynı Patrick Van Aanholt'un attığı top gibi e, işte e, o tarz e, toplar e, atılması lazım kanat oyunculardan. Daha önceden biliyorsunuz Kasımpaşa'dayken ya da West Bromwich e, Albion'dayken kanat oyuncularından, keza bek oyuncularından çok beslenen bir oyuncudur. Kesinlikle beslenmeye ihtiyacı olan bir oyuncu sevgili dostlar.
Evet, bugün kısaca Galatasaray'ın gol yollarını sizlerle birlikte analiz etmek istedik. Bunu yapmamızın sebebi yayının başında da söylediğimiz gibi Galatasaray'ın üç tane çok kaliteli santraforu var. Yalnız beklenen ve onların oyun içinde gösterdiği performansa yakışan bir istatistik yapamıyorlar. Hepsinin farklı özellikleri var ama ben Mostafa Mohamed ve Halil İbrahim Dervişoğlu'nun birbirlerini tamamlayabileceğini düşünüyorum. Ama tabii ki Mostafa Mohamed bağlantı oyununda özellikle sırtı dönük aldığı toplarda çok az top kaybı yapması lazım. Bunun için de oyuncunun hem mental hem de daha önemlisi fiziksel olarak sürekli hazır olması lazım. Zaten e, mental, işte fiziksel ve teknik olarak baktığımızda Mostafa Mohamed daha önceden de söylediğimiz gibi e, ısrar edilmesi gereken bir oyuncu. Ve tabii gösterdiğimiz tactical pad'de gösterdiğimiz bu on birde de e, biraz da ısrar edilmesi lazım. İstikrar çok önemli. Kerem Aktürkoğlu, Halil İbrahim Dervişoğlu ve Olimpiu Morutan, keza Mostafa Mohamed yaş ortalaması yirmi iki buçuk. Bunlardan ikisi de daha yaşına yeni girdi. Aslında çok daha düşüktü. yirmi bir civarındaydı yaş ortalaması. E, bu oyuncuların rejenerasyon süresi çok daha kısa olacaktır. E, bunu yaparak Galatasaray e, ilk on birlerde devamlılığı sağlarsa ben Mustafa Muhammed'in yeniden küllerinden doğacağına inanıyorum. Ee, sevgili dostlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Birkaç hatırlatma yapmak istiyorum tabii ki. Şöyle aşağıda gördüğünüz gibi sevgili dostlar, abone olmayı unutmayın e, lütfen ve e, oradaki zili açıp birer beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Yayınlarımız e, gün aşırı ya da her gün var zaten. Onun dışında kurumsal hesabımız at the futbolbiz, yani e, Twitter'da ve aynı zamanda aynı şekilde Instagram'da aşağıda gördüğünüz gibi takip etmeyi unutmayın. E, bu adreslerin, bu sosyal medya adreslerinin takip edilmesi bizim için çok önemli. E, yorumlarınızı, sorularınızı bekliyorum. Zaten bildiğiniz üzere bu yayın e, canlı sohbet açık ilk gösterim olarak olacak ve e, eğer canlı sohbete yetişemediysem ya da sorularınızı cevaplayamadıysam yorumlar çok önemli bizim için. Bu videonun daha sonradan izlenmesi için beğeniler kadar yorumlar da çok önemli. Yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Severek hepsini cevaplayacağım. Kendinize iyi bakın, esen kalın, Galatasaray'la kalın, hoşça kalın.